Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Whitelist'ler son gaz kazandırmaya devam ediyor. Ee, bugün Top Trader whitelist'ini kazanan arkadaşlar varsa hayırlı olsun. yüz dolarlık bir alım hakkı verdi. Bu sefer ben bir şey kazanamadım bugün. Ee, şimdi bugünkü konumuz şimdiye kadarki yaptığım en önemli video bence. Çünkü kazandırma potansiyeli en yüksek olan ön satışın whitelist'ini tanıtıyorum arkadaşlar. Şaka değil, bu gerçek anlamda yüz x üzeri yapacak bir, e, yapabilecek bir proje. Neden? Çünkü diğer arkadaşları gibi, bakın Bluezilla'nın diğer, e, ürünleri gibi, e, bir launchpad olacak. metavpad, yani Metaverse Launchpad olacak arkadaşlar. Bu Bluezilla ekibinin zaten çıkardığı her satış yüz x'in üzerinde yapıyor biliyorsunuz. Çok daha üstüne çıkanlar var. E, bunlar biliyorsunuz matruşka gibi birbirinin içine tekrar doğuruyorlar launchpad'leri. Bu konsorsiyuma girip daha da güçleniyorlar. Ee, yani bilmeyenler Bluezilla ekibini araştırsın, ne olduğunu anlayacaktır. B S C Pad, A D A Pad, N F T Launch, Velas Pad, K C C Pad, Tron Pad, EtherPad. Ee, yani bunlar küçümsenecek projeler değil. O yüzden her biri çıktığında diğerleri de onların ön satışını yapıyor ve hep yüz x üzeri satışlar görüyoruz. Tabii kazanması çok zor olacak çünkü şu an eminim ki dünyada en çok insanın başvurduğu whitelist bu. Ama olur da çıkarsa, e, yüz x'in bile az geleceğini, e, kendi fikrimce söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağız? Açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Ee, çok basit bir whitelist yapmışlar. Çok temiz, sade. Yani yapacağımız tek şey whitelist'e girip on Aralık'taydı sanırım satışı. Tekrardan ben bakıp yorumlara yazarım. Dikkat ederseniz videoların altına yeni bilgiler geldikçe yorumlar kısmına yazıyorum. İşte revize olan tarih varsa, duyurma tarihi ne zaman, satış tarihi ne zaman, videoda yoksa eğer mutlaka yorumlarda belirtiyorum. O yüzden yorumlar kısmında okuyun. Sorunuz varsa da sorun. Şimdi bunun için yapmamız gereken, bu adrese girdikten sonra şuraya e-mailimizi yazıyoruz. Aşağıda bir sürü adres yazıyor. Bunlar kafanızı karıştırmasın. Bunların herhangi birine, bakın herhangi birine Binance Smart Chain'inizi açıp şuradaki B S C adresinizi kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Sadece bu kadar. Herhangi birine, bunların hangisi olduğu fark etmez. Binance Smart Chain'deki MetaMask adresinizi herhangi birine yapıştırın. E-mail'i de yukarıya, sonra Enter diyorsunuz. Ben bunu yaptığım için diğer aşamaya geçiyorum. Bunu yaptıktan sonra sizden sadece Twitter'ınızı bağlaması, bağlamanızı ve, e, entegre etmenizi isteyecek, izinleri isteyecek. Onu verdikten sonra otomatik olarak tak tak burada hemen görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu tıklıyorsun, takip ediyor. Tıklıyorsun, Velaspad'i takip ediyor. O an bilgisayarınızda Twitter'ın tabi açık olması lazım. E, Twitter'ınıza giriş yapın. Veya telefondan yapıyorsanız telefonda açık olacak. Hemen görevleri buradan seri seri yapıyorum.
Ee, Telegram'a ben girmiştim. Zaten halihazırda. Ee, en sonunda şuradan size bir kendi linkinizi verecek arkadaşlar. Bu linkinizi de arkadaşlarınızla paylaşarak e, puanlarınızı arttırabilirsiniz. E, tabi bunu ne kadar çok yaparsanız o kadar iyi olur. Çünkü dediğim gibi bu kesinlikle şu an aktif olan, yani şu an whitelist'te aktif olan e, en kalabalık whitelist olduğunu adım kadar eminim. Yani bu emin olmaktan da geç öyle yani zaten. Dolayısıyla şansımız çok düşük. E, ama pes etmeyin. E, şansımız düşük ama sıfır değil arkadaşlar. Unutmayın ki bir sıfırdan büyüktür. Yani hiç denememek, yani hiç denememek kaybetmek anlamına gelmiyor arkadaşlar. Mutlaka burada şanssız deneyin. Arkadaşlarınızla paylaşın. E, kripto ile gelen kişiler varsa sosyal medya grupları, Telegram gruplarınız, oradan da paylaşın. Şansınızı olabildiğince arttırın. E, duyurular gelirse bununla alakalı yorumlar kısmına ekleyeceğim. Biliyorsunuz e, bu işler çok kazançlı olabiliyor. E, benim bir B N B'lik H R O aldığımı geçen videolarda anlatmıştım whitelistler sayesinde. E, şu anki değeri kaç para e, istiyorsanız bir CoinMarketCap'e girin bakın. Yani çok yüksek X'ler yapılabiliyor. Yani sıfır nokta sıfır sekizden aldığımız H R O'lar şu an iki dolar. Ve biz bunu yedi yüz dolarlık, altı yüz dolarlık aldık. Düzeltiyorum, altı yüz dolarlık aldık. Kaç X yaptığını hesap edin. E, dolayısıyla whitelistleri küçümsemeyin. Ha, tabii ki bu whitelist size altı yüz dolarlık alım vermez yani. E, verse verse taş çatlasın kişi başı elli dolarlık verir. Ama o elli dolar çarpı yüz, iki yüz, e, üç yüz x yapan projelerde oldu bu Brezilya ekibinde. E, kriptoya yeni giren arkadaşlar için belki şu an anlattıklarım palavra gibi geliyordur. üç yüz x falan olurum diye. Evet, çok nadir de olsa oluyor. O yüzden böyle şeylerde şansınızı deneyin. Bluezilla ekibinde bu üç yüz x'ler e, yaşanabilir şeyler. E, kendi tabii ki konsorsiyum üyelerinde yaşanabilir şeyler. Dolayısıyla pes etmek yok. Çalışmaya devam. Emek vermeye devam arkadaşlar. Bu işleri artık mesaimin çoğunu harcıyorum kaliteli whitelistleri kovalamaya. Bunun gibi şeyleri kaçırmamak için lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olun. Sorularınız varsa sorun. Memnuniyetle sorularınızı cevaplamaya hazırım. Kendinize iyi bakın. İyi günler.